Merhaba arkadaşlar. Bisikletle yola çıktık. yirmi beş kilometrelik bir yolum var. Ee, Gölköy diye bir yer var. Gölköy Barajı diye geçiyor aslında. Oraya gideceğim. E beş üzerinden gideceğim, yan yoldan. Yolumuz düz gibi görünüyor ama bazı yerlerde yine bayırlar var. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi şehir merkezindeyim, bisiklet yolundayım. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. E beşe çıktım. Hava rüzgarlı, karşıdan esiyor. Batıdan doğru geliyor, tam kafaya vuruyor. Buralar biraz tehlikeli. Burayı hızlı geçmem lazım. Trafik yoğun. Bu arada çeşmeyi bulamadım daha. Bir çeşme bulsam duracağım. Devam ediyoruz. Yollar, asfalt sıcak. Güneş vuruyor. Asfalt ısınmış iyice. Alttan bayağı sıcak geliyor. Ama bisiklet sürmek için yine de güzel bir hava. Hafif esinti var. O iyi. İleride şimdi şey var. Işıklar var. Göbek. Oradan soldan aşağıya doğru E beşten çıkacağız. Az kaldı. Ta karşıda görünüyor ışıklar. Hadi bakalım. Devam.
Abi E beşten çıktım ben. E beş hemen şu karşısı. Buradan aşağı doğru gideceğiz şöyle. Ee, bir durak buldum da. Biraz mola vereyim dedim. Biraz burada beş dakika falan dinleneyim. Makineyi buraya çektim. Biraz terim gitsin. Sonra devam edeceğiz. Daha yolumuz var. Ama E beşten çıktık. O iyi. Hadi bakalım. Görüşürüz. Yol ikiye ayrılıyordu. Biz sağdan devam ettik. Alt geçitten geçtik. Şimdi üç kilometre görünüyor. üç kilometre bakalım be. Devam ediyoruz ama buralarda biraz bayır başlıyor. Artık ağaçlar, orman yavaş yavaş içine girmeye başladık. Az önce de marketten bir şeyler aldım. Kola, işte çikolata, çerez falan. Şimdi göl manzarasına karşı hem dinleniriz hem de bir şeyler yeriz. Hadi bakalım. Devam ki. Gölköy'e geldim. Acayip rüzgar var. Kapıda geçişler ücretli. Araçlar elli liraydı. Bisikletliye bedava. <laughs> Geçeyim dedim. Geç abi geç dedi ya. Ateş olan yakmak yasakmış. Ve zaten biz ateş yakmayacağız. Şimdi şöyle gölün etrafını bir dolanayım biraz. Ondan sonra güzel bir yer bulalım kendimize. Aslında şuralarda da var ama daha güzel yerler var. Bir manzaralı bir yer bulalım. Bir ağacın gölgesine oturalım. Orada vakit geçirelim. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Geri döndüm ben orada. Altta bir yol var böyle. Pek araçların girmediği bir yer. Şu ileride ağaçlar falan var ya. Ağaçların orada güzel bir yere tezgahı kuralım. Göle karşı şöyle. Fazla yormadı ama ya. Güneş bulutların arasında kaldığı için çok yakmıyor. Ama yine de tabii terletiyor, yoruyor ama öyle full güneş vurmadığı için o bakımdan biraz rahat geldim. Ha bak şurada ağacın dibi güzel. Oraya kurulalım mı? He arkadaşlar.
Oraya bakayım ben ya. Bisiklet de rüzgardan uçmasın. Bayağı rüzgar var ya. Bakalım. Oo, burası iyi gibi ya. Tam ağaç. Ağacın altında yer de var. Aynen. Çekirdekleri yemişler, atmışlar. Ayı oğlu ayılar işte. Ne, ne beklersin ki? Aynen aynen. Burası güzel. Manzaramız bu. Şöyle. Gidelim yukarıdan malzemelerimizi getirelim. Hadi bakalım. Bisikleti aşağıya götüreceğim. Yanımda dursun. Oh. Yerlerde cam kırıkları falan var. Biraları içmişler içmişler kırmışlar. Bisikleti şöyle şuraya koysam. Hatta şöyle yapayım. Heh. Bisiklet burada dursun. Kola aldıydım. Çerez aldım. Bir tane gofret aldım. Bir tane de çikolata aldım. Şimdi önce şu çikolatayı bir yiyelim. Enerji. Böyle. Takılıyoruz. Manzaramız bu arkadaşlar. Nasıl? Karşıdan rüzgar vuruyor batıdan.
Evet arkadaşlar. Kola içiyorum. Canım acayip kola istedi ya. Vallahi bir tane market denk geldi. O da zaten en son marketmiş. Ondan sonra market de yok. Hemen girdim aldım kolayı. Merkezden gelirken almadım. Vardır diye. Birkaç tane vardı aslında. Kapanmış. Göl çekmiş ya. Şu aşağılarda. Bayağı çekmiş. Gidelim oraya bakalım bir. Göstereyim size. Ay. Göl bayağı çekmiş yani. Normalde buralara kadar geli geliyormuş belli zaten. Oo, yumuşak buralar. Buralar yumuşak. Aa, çamur. Kaç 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 kaç. Düşüyordum vallahi. Hemen çıkalım. Bu arada ayakkabıların kenarları çamur oldu. Allah'ım ya. İşin yoksa şimdi bir de bunları temizle. Bez de yok. Neyse. Bir yolunu bulacağız. Ben şu ayakkabıları bir temizleyeyim. Durup dururken iş çıktı başımıza. Şu kolayı şuraya koyayım. Rüzgar da öyle bir esiyor ki. Yani aha, bisiklet gidecek. Neyse ben şu ayakkabıları bir halledeyim. Görüşürüz. Ayakkabıların her yeri çamur oldu. Vay arkadaş ya. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Bezmez de yok ki. Şuralarda şey yapsam, kazısam. Şöyle.
Vallahi bir de göle düşseydim tam olurdu. Şurayı işte göstereyim dedim size. Az daha oturuyorduk. Neyse hayırlısı olsun. Mekana devam. Şimdi mekandan kalktım. Toparlandım. Orada biraz bir şeyler yedim. İşte kola falan içtim. Dinlendim. Sıkıldım şimdi biraz. Gideyim dedim. Ha, cam kırıkları var. Gölün etrafını bir turlayayım. Ne var ne yok. Bir çeşme bulursak hala bulamadık. Ayakkabıları bir yıkamam lazım. Çamur oldu. Evet. Şimdi tekrar ana yola çıktık. Şuradan şöyle soldan doğru gölün etrafını turlayacağız. Köprünün üzerinden geçiyorum şu an. Hadi bakalım devam.
Hatta jandarma var mı?
Jandarma yok. Şey var, bir tane görevli var.
Yolda yapıyorlar ama canım çekiyor.
<laughs> Jandarma var mı diyor. F B I var. Allah Allah. Devam edelim. Su bayağı çekilmiş ama ya. Yaz dönemi. Şimdi sulama falan oluyor tabii köylerde. Bu su köylere veriliyor. Hava da sıcaklığını arttırdı mı ne? Çeşmeyi bulduk. Oo, buz gibi. Ayakkabıları kenarları şey gibi. Çamur.
Siz gelin gelin. Ben ayakkabıları yıkıyorum.
Bagaja galiba şeker geldi. Evet.
En güzelini sen yapıyorsun aslında bisikletle de.
He?
Biz yapamıyoruz bunu. <laughs>
Ya baktım havada şey esiyor hafiften hani. Güneş de tam böyle vurmuyor. Dedim çıkayım ya.
İşte biz de çıkalım diyoruz, hemen arkamızdan beş kişi geliyor bizle. <laughs>
<laughs> Olsun ya, onun yeri de ayrı.
Yok, bisiklet değil de motor hayranlığım var benim de. Böyle bir...
He, motor mu? Ya motor ben de düşünüyorum ama biraz da ürküyorum ya.
Yok ya, şey, hız sürat için değil de bir yerden bir yere gitmek için skuterların genişleri var, rahatları.
He, evet.
seksen yüzü geçmeyenler, onlardan alacağım. İstesen de çok hızlı gidemezsin zaten.
ellilik diyorlar işte onlara.
Yok, onların şeyleri var, yüz yirmi beş, ben araştırıyorum bu ara.
He.
yüz yirmi beşler falan güzel yani, yüz yirmi yüz otuz lira güzel motorlar var.
Evet. Biz başka su bulalım. Devam ediyoruz. Sol tarafımda göl var. Sağ tarafım ağaçlık. Şöyle göstereyim. Buralar serin. İyi oldu. Az önce bir tane daha çeşme buldum. Oradan suyu doldurdum. Oranın suyu temiz gibiydi. İçtim. Bir sıkıntı yok gibi. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gölden çıktım. Artık dönüş yoluna geçiyorum. Şu aşağıda bu yolu takip edeceğim böyle. Şehir merkezine doğru ulaşacağım. Bir on kilometre falan gideceğim herhalde tahmini. Bu videomuz da böyle oldu. Bir göl turu yaptık. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videoyu beğenin bu arada. <laughs> Yeni abone, abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.